Evet arkadaşlar, yayınımız başladı. <laughs> Çok güzel ya. Mesela şimdiye kadar oynadığım oyunların hepsinde yayın açsaydım belki anneme ev almıştım, ne bileyim. Zengin olmuştuk ya.
O derece.
Buna da şükür. Buna da şükür de.
Ay buna şükür.
Aynen şükür. Abi ben çok mesela sinirlendiğimde çok şey yapıyorum ya böyle. Çok isyan ediyorum falan. Ama sonradan pişman oluyorum tabii de. O anlık gelen bir şey ya.
Birisi var. Uzak değiller. Birileri girmiş mi buraya? Abi. Birileri buraya girmiş abi.
Aynen abi, girmişler. Abi benim bu arada QBZ boş. Yani sekebilir bayağı bir kör olabiliriz. Aytun aha geldi benim arkadaş. Aytun kanka var ya, 4 maçtır çok kötüyüm ya. Çok yani bayağı bir şeyler adamlar 320'de de var.
Neredeler lan?
O sen mi aldın?
Öldürdük.
Bir tane daha var.
Bot muydu o?
Aynen o bot olabilir. Ama şu tepede biri var. O ona odaklanmıştı çünkü biz onu şey yaptık. Abi ben o adamı sıkıyordum ama harbiden gözüm drop'taydı. Drop attı bir yere ama. Aha bizim oyuncak gene gidiyor. Aha. Aa beleşkil. Abi beleşkil aldım buradan. Şunu al, şunu al. Aytun var ya, Haydar geldi. Ben aslında yayın açtım. Haydar gel. Allah ne oldu lan? Haydar geldi çıktı yere. Galiba sıkıldı. Zevk alamadı çıktı. Yelek. Aa, yelek var mıydı Aytun orada? Tam tam ya yelek. Aa, kaçırdık yeleği, kaçırdık, dönemem ona. Aynen ya. Kareye bastım orada. Abi yelek bıraktım ben orada. Mehmet, Mehmet'ti değil mi abi isim? Mehmet.
Aynen aynen.
Ha. Dedim belki oğlunun ismini falan koymuştursun. Tamam Mehmet abi. Abi yelek görürsen uyarsana beni ya.
Safe'deyiz. Tamam.
Gel abi Hating'e girelim ya. Sakindir herhalde burası. Aytun kanka bak işte Şanok böyle mesela. Çok farklı ya. Mobilden çok farklı. Mobilden de farklı. Emülatördeki PUBG'den de çok farklı. Bunlar kafalarına göre takılmışlar. Bootcamp'e mesela. Aha biri daha geldi lan. Kim geldi? Aytun kim geldi? Görkem mi geldi? Kim geldi yayına? Görkem Ömer. Kanka Görkem sen mi geldin Ömer? Kim geldi yayına? Evet baskın yedik. Aa çıktı lan. Evet. Evet arkadaşlar. Dur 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 kör oldum dur dur. Abi kaç abi kaç. Abi kaç abi kaç. Abi biraz arkaya kaçmamız lazım. 4 3 kişiler.
Yukarıdayım ben. Kaçtın mı? Sana doğru geliyorlar şey.
Asiktir. Ah be. Çok şey yaptı ya. Abi adam SKS ile öyle bir sprey atıyor ki. Sen de mi? Aa orada. Abi bunlar şey ya, bunlar biraz sağlamlar. Aa bak sağdan geldi bir abi. O 3 kişiler abi bunlar.
Ah siktir ya.
Kim bu abi ya? Abi baksana bir çantalana ya. Ne bileyim. Bak bugün bir sorun var ya. Bugün biz paralılara denk geldik. Baksana çantası, kaskı falan. Yok kanka hile yok da. Ne bileyim çok farklı insanlara denk geldik ya. 5 maçtır da var ya bir insan kiralamaz mı ya?
Nabi.
Efendim abi.
Ben şimdi seni ekleyebilir miyim acaba?
Abi hiçbir fikrim yok. Xbox ya. Dene istersen abi, benim ismim kolay.
Dedim sana. Arkadaşı ekledim. Tamam. Ben seni ekledim. Ben müsaade istiyorum abicim, tamam mı?
Tamam abi, görüşürüz. Oynarız abi müsait olduğunda.
Allah'a emanet. Tamam. Aynen abiciğim. Hadi Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Hayırlı geceler abi, görüşürüz. Aytun yemin ediyorum bak. Bak görüyorsan eğer bak maç geçmişim. Sen ne zaman girmişim ben oyuna? Ben oyuna lan saat yazıyor mu burada? Ha bak bir saat önce bak şimdi Aytun. Bak biz parktaydık ya en son. En son parktaydık. Bak eve geldiğimden beri 7 maç oynamışım. Bak aldığım killere bak. Dur aynen bunlar değil mi? Bak mesela 1, 2, 6, 4. Bak bunları sayma bak. Kaç? Mesela bu 1 saat öncesi aynen. Bak şunlara bak amına koyayım. 0, 0, 2, 4. Bir de bak şeye bakalım şimdi. O parka gelmeden önce. Bak 17, 4. Tam burada bunlar da 0. 1 bak 1, 15, 7, 11, 9. Gene 0 var. Gene 9. 3 var. 11 var. Lan bitti amına koyayım. Bak hep ilk ondayım bak. Hep ilk ondayım. Bunda bir 10, bunda nereye atladım ki ben? Ha bunu bilmiyorum. Full amına koyayım 17 var. Sikim bir 6 maçtır amına koyayım bir şey yapamadım. 6 mı 7 mi? 3 7 galiba. Aynen 7 maçtır şey yapamadım ya. Mesela kapatıp baştan açacağım bir PUBG. O zaman yayın kapanır mı lan? Aynen kapanır ama. Her neyse. Dur Ömergil'e mesaj atıyorum, gelmiyorlar amına koyayım yayına. Şerefsiz köpekler. Şimdi sesli mesaj atacağım. Yayına gel lan göt yazacağım.
Ya Ömer. Ömer'le Görkem ya.
كان المتهدد Hayla صعبة كورة.
Görkem. Ey. Ey. Şş, ey.
İyi Turkish nasılsın? Çok sağ abi.
Adamsın adam. İyi bayramlar.
Adamsın adam.
İyi bayramlar efendim.
Erdoğan, Erdoğan. La kurva çok çok abi nasılsın?
Where are you from?
I'm from Belçika.
Belçika.
Belçika, yes.
Eden Hazard. Eden Hazard. Adam adam.
Adam adam abi adam.
De Bruyne. Kompany.
Erdoğan Company.
Aynen aynen.
From Turkey.
Hakan Hakan Çalhanoğlu var bizde.
Hala sahba Messi.
Ne bileyim. Uğurcan var.
Bugün yiyeceği, yiyeceği
Mustafa Kemal Paşa. Biliyor musun?
Ahmet Kaya, Ahmet Kaya. Biliyor musun?
Amına.
Ha?
Oo, yes yes yes. Ahmet Kaya. Amına koyayım, Ahmet Kaya'yı biliyor.
İbrahim Tatlıses, İbrahim Tatlıses. Do you know İbrahim Tatlıses?
<laughs> Yes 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 yes. Okay.
Nasılsın abi?
Ulan ya. Amına adam İbrahim Tatlıses'i biliyor. <laughs> Muhabbete bak. Ahmet Kaya. I love you Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya Kurdish.
Aynen Kurdish.
But Erdogan killed him. Why Erdogan killed him?
O kadar bilmiyorum ben. No English. Ben bilmiyorum İngiliz.
Do you know Turkish? I know Turkish. I know Arabic. I know English. I know Kurdish. I know Irani. So really?
I am from Turkish. Turkish. Türkiye.
I'm from Belçika, Belçika bro.
Belçika adam. Aytun ben onu ha, kanka ben onu söylemem. Don't. Her neyse siktir et. Ahmet Kaya için mi sana? Ahmet Kaya dinleyeceğim mi birader? Ahmet Kaya dinleyeceğim mi Ahmet Kaya? Dur bak bak bekle bekle bekle. Bekle bak.
Öyle sahbe Messi.
Bak bak şimdi bak. Ahmet Kaya açacağım sana bekle.
Do you know Messi?
Bak Ahmet Kaya.
Messi, Messi, do you know?
Bak bak şimdi bak bekle bekle bak. Bak şimdi bekle. Bak. Bunu biliyor musun?
La kurva çok şey.
Baba bak.
Bili bilo, bili bilo.
Ahmet Kaya.
Eh.
Her neyse tamam. Ses kasacağım ben şimdi. Evet. Let's go baby.
Let's go.
Aytun. Aytun İngilizce IBAN'ı şey yapsana. Aytun İngilizce'de IBAN ne demek? IBAN'a para at yaz bir bulsana Google'dan. IBAN'a para gönderir misin? Adam onu söyleyeceğim İngilizce. Belki para gönderir. Yeah, okay, come on baby. Tamam dur bekle. Instagram, one number. One number. Dur dur kim konuşuyor? One two, two number. Hey Belçikalı. Belçika. Bu kıstı mı lan bizi? Sizi benim nasıl? Amına koyayım adama diyorum ki Mustafa Kemal Paşa diyorum. One number Instagram, Instagram.
What do you want? What do you want?
Instagram, Instagram.
Instagram, I have Instagram. İbo Tatlis. <laughs> Not bad.
Aynen kanka sese geldim de. Burada bir yerdeler adamlar ya.
La kurva çok çeşguhamti abi.
Demetmece, vayni demetmece, demetmece, vayni.
Allahümme neydi günahım?
<laughs>
Allah'ım neydi Allah'ım?
O siktir adamlara bak. Ya hak. Don da don da don da don da don da don da don. Ceddi deden geçtim aman.
Do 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 do.
Ceddi deden geçtim alan. Ey kahraman.
Usulüyle yağmur çamur vermedim yüreğime. Şimdi neredeyim? <laughs> Ön Sing Ahmet Kaya.
Tamam kanka görüşürüz. Tamam ha izleyeceğim tamam.
Tamam tamam.
Sizi benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Sen biliyor musun?
Oldu yana yana. Oldu.
I love you Belçika, I love you. Adamsın lan sen. Sen var ya beton yetmez, beton. Beton yetmez yani, beton yetmez.
La kurva çok çeş abi, nasılsın?
Ya nasılsın iyi?
Vuracaklar bizi vuracaklar. Bize bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar. Ne yaparsa yapsınlar. Sen onu bilmiyorsun galiba ya. Şiki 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 baba.
Yeah.
Kafamıza yok ki bulaşan.
Ooh, leke leke oyna.
He, sen onu biliyorsun.
Oyna leke leke.
Şiki şiki şiki. Şiki şiki baba.
Şike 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 baba.
Aynı aynı ya.
Baba şike şike. Leke leke oyna. Öyle صعبة ميسي. دونا ميسي ميسي ميسي.
Ay. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekere oluyor herkes. Baba.
Baba kebabım günakay da baba günakay.
Baba.
Mama. Öyle صعبة ميسي.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy gülüşüne kurban, oy oy Eminem.
Oy oy Emine. Oy oy Semire.
<laughs> Ulan ya, Aytun şansına bak ya. <laughs> I love you Aytun. I love you Aytun.
Abi you from Turkey no? Turkish abi Turkish.
Do no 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 na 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 na.
Ay.
Türk milleti, Türk milleti. O ey ka.
Ey Türk milleti, Kürt milleti, Arabik milleti, İrani milleti.
Amına kodum. Okay. I love you.
Öyle صعبة ميسي. Do you know Arabic?
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana.
Aa, dayan dayan dayan. Bu gece dayan.
Ya asiktir.
Bileyim oldu yaman.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Bu kimin yağmur değmedi.
Söyle yağmur çamurlu değmedim yüreğime. Şin bundan neredeyim ben nerede?
Şimdi aa, adamsın be.
Söyleyemedim, söyleyemedim.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya la ro'a.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek?
La kurve çok şiş abi. Beli belo beli belo.
Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Namatina sanu ez khostite rostate. I need car please.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao. Bu Türk iş, bu Türk iş versiyon.
Turkish shit. Nasılsın çok sağ be abi.
Boynu bükükler, boynu bükükler. İnsan değil bu, sanki bir melek. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Oy.
Allah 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 nasıl sevmek. Allah.
Bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek?
Ne? Do you know Barzani? Nechirvan Barzani.
Bak dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Vur bana, vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana.
İşte orada.
Evet. Ne? Vur bana, vur vur bana.
Çitaki bebe.
Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal gel.
Let's go try, let's go.
Vur bana.
Let's go try.
Vur.
Oyla kurva
Aha drop.
dem vatakida.
Vur bana.
Canım vatasunu da.
Vur vur. Lan araba niye gitmiyor? İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Çiçeklere çapa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa.
Where do you live?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Kemal Paşa, yeah. I know Kemal Paşa.
Oh, I love you Kemal Paşa. Lider. Türk lideri.
Me too, me too, abi, me too.
Dünyanın Kahramanı. Gerçek kahraman. Ah be. Kurşun yedim sol yanım. Kurşun yedim sol yanımda.
Sabah gülmelerde hayatım benim gülmelerde.
Oley. Anasını nerede? Aga be. Çok kötü pusu yedim ya. Vuracaklar bizi, vuracaklar. Bize pusu kuracaklar. Aga be. Aga be. Çok güzel de başlamıştık ya. Aga be. Sorry professor.
Sen çok sevdim bebeğim, bebeğim.
Baba bak bak bak. Bak bekle bak bekle bak. İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses YouTube.
E
Bak bekle baba.
Ben? Sen? Bilmiyorum. İkimize de günah. Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
e.
İçiyoruz lan bugün senle. Oley.
Ay. Öyle sağlam işi. Abi come back abi. Ya.